Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra pillerle ilgili bazı videoları e, çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar şöyle elimizde alkalin pillerden var. Çeşitli markalardan. Bunlar şarj edilemeyen pillerden. Şunlardan piyasada oldukça çok fazla ve çok ucuz. Yani genelde akan piller genelde bunlardan olur arkadaşlar. Şunlar pek akmaz, kalitelidir. Şimdi bunlarda bazı denemeler yapacağız arkadaşlar. Bunlar zaten amperaj olarak çok düşük. Yani kapasitör gibi çalışan piller. Tabi bunlar piyasada daha kaliteli ve fiyat olarak da yüksek piller. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu pilimizi bir deneyelim. Öncelikle sizlerle beraber şöyle voltajını ölçüyoruz. Bu pilin e, tam dolu voltajı bir buçuk volttur arkadaşlar. Evet, sıfır nokta dört volta düşmüş. Yani bu pil bitmiş arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kullanılabilir seviyede değil. Eğer sizin de elinizde şöyle bir buçuk volt veya e, adaptör veya yani bir buçuk adaptör volt, voltajında adaptörü bulmak biraz zor olabilir. Böyle elinizde e, pil doldurucular varsa bu LiPro IMAX B altı bir cihaz, e, replikası ama gayet iş görür seviyede. Bunu N M H'ye alıyorsunuz. Hatta şöyle arkadaşlar pilimize bakalım. Genel özelliklerine. E, şarj edilmez kesinlikle diyor. Alkalin pildir diyor. Evet. iki bin otuz üçte son kullanma tarihiymiş. İyi, çabuk bitirmişiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle artı ve eksi kutuplarını e, denemenizi tavsiye etmiyorum ama acil durumlarda kullanılabiliyor. Ben kendim acil durumlarda da kullandım. Özellikle deprem zamanında bazı şeyleri çok zor bulabiliyoruz. Şimdi dostlar bunu ben bir sabitleyeceğim bir şekilde. Mıknatısla normalde sabitliyorum. Bir bakalım. Şöyle mıknatısımı bulamadım arkadaşlar. Ee, neodim mıknatısı olması gerekiyor. Normal siyah mıknatıslarla olmuyor. Şöyle bir tarafını krokodile bağladım, artı tarafını. Eksi tarafını da şöyle bir bantla karşıladım arkadaşlar. Şimdi burada N M H'yi veya N C D'yi seçebilirsiniz. Bundan yana herhangi bir sıkıntı yoktur. Evet, en düşük akıma getiriyorsunuz arkadaşlar. sıfır nokta bir amper olarak. Bu işlem bu şekilde. Evet, şu an şarj etmeye başladık. Evet. Şu an arkadaşlar yavaş yavaş şarj etmeye başladı.
Şu pillerde denemek istemiyorum arkadaşlar. Bunlar çok sağlıklı piller değil. Çok dandik. Hafif de yani bunun iki tanesi bir şu pil etmiyor ama işte bunu bir de kapalı ortamda yapmayın. Açık ortamda yapın. Çünkü şarjdan dolayı bazı gazlar meydana çıkıyor. Eğer yüksek amper verirseniz ya da yüksek voltaj verirseniz pilde yanmalar söz konusu olabiliyor. Yani bunlar dediğim gibi şarjlı piller değil ama çok düşük amperajlarla doldurulabilir piller. Bunu da buradan bilgisini vereyim arkadaşlar. Şu an kendini toparlamaya başladı gördüğünüz gibi. Evet. Yavaş yavaş şarj ediyor. Şimdi ilk sıfırdaki gibi pilden bir performans beklemek yanlış olur arkadaşlar. Buradaki pili biz yani yeni bir şarjlı pil çalıştırmadığımız için voltaj düşük olacaktır. Zaten şöyle bir durum var. Şarjlı piller de bir nokta, yani kalem piller veyahut bunlar için söyleyeyim. Şarjlılar da bir nokta üç volta kadar şarj olur. bir buçuk volta kadar şarj edersiniz ama normal por-, morta, por-, e, voltajı bir nokta üç volttur. Yani yeni de alsanız içinden bir nokta üç volt çıkar. Tabi bu alkalin pillerde bu şekilde değildir. Alkalin pillerde bir buçuk volt yeni aldığınızda çıkar arkadaşlar. Şimdi e, yaklaşık yani eğer biz buna sıfır nokta bir amperle başladıysak uzun bir süre bunun şarj olmasını bekleyeceğiz. Bakalım birkaç saat sonra tekrardan voltajımızı sizlerle beraber ölçelim dostlar. Evet sevgili dostlar, aradan yaklaşık bir, e, on bir saat geçti. Bayağı uzadı arkadaşlar. E, tamamen şarj olmasını bekledim. Yani benim tahminimce de on bir saatte bu dolduysa, e, herhalde bin yüz miliamperlik bir kapasitemiz var şu anda. İçine bin yüz miliamperlik bir voltaj aldı çünkü. Şöyle dinlendirdim de arkadaşlar, yaklaşık üç saatten beri, e, tamamen şarjdan dışarıda. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bir nokta iki volt. Yani biz bunu tamamen, e, şarj edebilseydik muhtemelen bu, e, bir buçuk voltlara kadar çıkacaktı. Tehlikeli olduğunu düşündüğüm için, e, o kadar uzatmadım arkadaşlar. bir buçuk voltluk bir pili bir nokta iki volt şöyle arkadaşlar düşmüyor da. Dediğim gibi ben saatlerce bekledim. Bakın bir nokta iki volt. Evet.
Düşmüyor. Birkaç saatten beri de baktım arkadaşlar. Bu voltajda kaldı yani. bir nokta iki voltluk bin yüz miliamperlik bir pilimiz oldu. Bunu tekrardan gönül rahatlığıyla kullanabileceğiz. Tabi diğer piller gibi atıyorum yüz defa şarj deşarj edilebiliyorsa bu en fazla herhalde beş on sefer şarj edilebilir diye tahmin ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Evde kesinlikle denemenizi tavsiye etmiyorum. Acil durumlar için kullanılabilir seviyede bir şarj durumu oldu. Daha farklı videoların devamı için kanalımızı beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.